Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi, Tekirkapı, on üç nolu pistteyiz. Takipçilerimden Salih Hocam'la tanıştım. Sarı pantolonu, siyah montu ve turuncu kaskıyla Salih Hocam karşınızda ve enfes bir gün batımı. Torosların zirvesi arkadaşlar, o pembe e, zirve. Ve sağ tarafta da efsane kayakçı İbi abi var sevgili dostlar. Salih Hocam hazır mıyız?
Hazırız abicim.
Ben, ben hazırım. Ben hazırım.
Tanışma memnun oldum valla.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Ben de çok memnun oldum. Tamam. Ben teşekkür ederim. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Arkadaşın ismi neydi?
Mustafa.
Mustafa. Evet. Mustafa'yla. İyi abi. Hazır mısın? Hadi. Evet hazırım. Hadi buyurun önden. Çok aşırı da hızlı gitmeyelim. Normal. Evet sevgili kayakseverler. Salih Hocam ve Mustafa Hocam'la birlikte Oo, topuk taktı. Topuk taktı ve gözlüğünü düşürdü. Gözlüğünü düşürdü. An be an yakaladım. Hem de sert buzaydı. Hem de sert buzu poposuyla dövdü. Poposuyla dövdü.
Bunu paylaşmayacağım değil mi?
<laughs> En güzel tarafı bu. En sevdiğim bölümler bu zaten. Yok. E, düş Yok.
Başkalarının düşmesi.
Kendi düşüşüm de. <laughs> kendi, kendi düşüşüm dahil. Kendi düşüşüm dahil abi. Herkesin düşüşünü ayrı seviyorum yani. Evet. No, Eyüp abi içinden geçiriyor şimdi. Ne olacak bu borçluların hali diye. Hadi bakalım ya, salın. Salın bir seviyelerinizi göreyim bakayım ya. Evet Salih Hocam gidiyor. Eyüp abi hemen arkadan. Eyüp abi hemen arkadan. Salih Hocam'ın peşine takıldım. Erciyes Kayak Merkezi'nde. Evet. Manzara mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok. Güzel hareketler. Hemen Mustafa Hocam arkada. Mustafa Hocam geliyor. Güzel. Anlatmaya gerek yok. İki borçlu. İki arkadaş. Mustafa Hocam ve Salih Hocam. Erciyes Kayak Merkezi'nde sesimden tanımış. Aslında bir fotoğraf çektirmek için rica etmiştim. Tam o esnada tanıştık. Anlatmaya gerek yok. İşte Erciyes Kayak Merkezi. İşte on üç nolu pist. İşte snowboardçular. İşte snowboardçular.
Nasıl? Otomata, otomata bağladım ben ya. Abi işte bu sezonun başı. Se- sezonun başı. Evet. Ya işte temel temel abi, kayak temeli olunca kesinlikle. Tabi tabi tabi. Tabi. Şükür elhamdülillah. Evet. Salih hocamlayız. Ben daha hızlı kayar mı diyordum ama daha yeni yeni e, bu işi çözüyorlar. Olsun. Olsun, gayet güzel. Gayet başarılı. Erciyes Kayak Merkezi'nde. Evet, borçlu hala yerde sürünüyor. Borçluların bir yerde sürünüyor. Bağlamalar güzel. Dönüşler fena değil. Sarı montu, pantolonu, siyah montu, siyah çantası, turuncu kaskıyla Salih Hocam on üç nolu pistin ortasına doğru yavaş yavaş ilerliyor sevgili kayak severler. Emin adımlarla ilerliyorlar. İki arkadaş da Mustafa Hocam beyaz pantolonu, siyah sivitiyle hemen sol tarafta. Evet, kayakçılar düşüyor. Ondan yakaladım. İki bayan kayakçı birbirinin üzerine çıktı diyebilirim sevgili kayakçı. Aha! İşte ben de, ben de bu şekilde düşüyorum. Ben de bu şekilde düşüyorum ve kalkıyorum. Anlatmaya gerek yok. Düşen düşene. Mustafa hocamı geçtim. Mustafa hocamı geçtim. Daha doğrusu o beni geçti. Erciyes Kayak Merkezi'nde on üç nolu pistte kıvrak hareketleriyle Salih Hocam ön tarafta değişik hareketler yapan Mustafa Hocam'la birlikte kayıyoruz sevgili kayak severler. Biraz da Mustafa Hocamızı çekelim. Evet, göster hünerini. Erciyes Kayak Merkezi'nde. Beş, öyle mi? Beşinci günün mü? Vay, tebrik ediyorum. İşte abi, işte kayakçı. O beşinci günde bu seviyeye gelmiş. Gerçekten tebrik ediyorum. Buradan bizim borçlulara da selam olsun. İsimlerini, baş harflerini söyleyeceğim sadece. Tevfik, Serdar ve hemen İyi abiye dönüyorum. Salih Hocam hareketini çekiyor ve geçiyor. Hareketini çekiyor ve geçiyor. Elbette ki ben de ben de çekiyorum hareketi. He, güzeldi, güzeldi. Evet. on üç nolu pistin Ortasına, daha doğrusu sonlarına doğru gelirken Mustafa Hocam, Eyüp abi, Eyüp abi değişik hareketler çiziyor. Değişik hareketler yapıyor. Evet, malın önünü kaldırıyor Mustafa Hocam. Malın önünü kaldırıyor. Anlatmaya gerek yok. Evet, topuk baskı. Öyle mi? <laughs> Evet, Mustafa Hocam önden. Gene düşüyorum. Ve gene kalkıyorum. Ve burun taktım. <laughs> Anlatmaya gerek yok.
Ya YouTube'da.
Ha eyvallah. E, merhaba, nasılsın?
Merhaba. Merhaba hocam ya.
İyisiniz?
Son videolarını izliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Harikasın.
Ben teşekkür ederim. Allah.
Ya güzel videolar atıyorsun.
Asıl asıl sizler sizler güzelsiniz.
Bilinçli. Eyvallah, sağ olasın. Hiç inmedin herhalde Erciyes'ten.
Erciyes'ten indim indim. Bu hafta çalışıyorum mesela.
Erciyes kaptan olmuşsun ya.
<laughs> Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Videolarını gerçekten beğenerek izliyoruz.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Deli olan düşüyor mu yine?
Nasıl?
Deli olan düşüyor mu yine?
Hangisi, Taha mı?
Ne bileyim, deli olan deli olan diyor.
Ha Taha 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 benim benim Taha düşmeyen yok.
Süper yani.
O geçen şu bir uçurumdan gittiler, düştüler.
He.
Hatta onu da yayınlayacağım yani.
Pistleri de güzel tanıttınız.
Değil mi? Değil mi?
Bu da benim abim.
Ha memnun oldum. Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun, iyisiniz. Nasılsınız?
Allah iyilik sağlık versin. Çok çok şükür.
Murat Anlı YouTube'da Erciyes videolar atıyor. Kesin izle. Bütün pistleri, özellikle divan pistini falan izle.
<laughs> Değil mi? Değil mi? Evet.
Eyvallah.
Arkadaşlar memnun oldum tanıştığıma. Arkadaşlar bekliyor. Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Evet. Efsane snowboardçular arkada bekliyor beni. Arkadaşlar hazırım. Evet, beni bekliyorlar. Eyüp abi gitmiş mi? Eyüp abi gitmemiş. Işıklarımız yanmış. Arka taraftaki o arka e, plan gerçekten çok güzel. O pembelik, o dağların beyazlığı gerçekten inanılmaz. Gerçekten süper. Evet. Kalkmaya çalışırken Mustafa Hocam Mustafa Hocam kalktı. Elbette ki bütün borçlular gibi Mustafa Hocam da düşüyor. Evet. Kayakçı salmış kendini. Aşağıya doğru gidiyor sevgili kayakseverler. Dümdük. Tıpkı İbi abi gibi. Ama Salih Hocam dümdük gitmiyor. Bütün borçlular gibi burun yapıyor. Mustafa Hocam sürekli topuk burun yapıyor. Onu da görüyorsunuz.
Tek yapalım mı?
Yapalım abi hadi. Salih Hocam'la birlikteyiz. Tümsek yapacağım dedi. Tümsek yapacağım dedi. Onu tümsekte çekeceğim. Manzaraya bakın arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Gerçekten.
Gerçekten mükemmel. Tümsekten geçeceğim dedi ama çok yavaşladı. Çok yavaşladı.
Çok yavaşladım abi ama iniyorum.
Bir. Evet. Salih Hocam kendini aşağılara vurdu. Biraz daha hızlı beklerdim. Ama olsun. Erciyes Kayak Merkezi'nde Tekir pisti on üç nolu o efsane pistteyiz sevgili kayak severler. O geniş, o tatlı eğimiyle on üç numaralı pistteyiz diye dengemi kaybediyordum. on üç numaralı pistteyiz derken dengemi kaybediyordum. Gene düştüm. Gene düştüm. Taklacı güvercin oldu. Mübarek taklacı güvercin oldu. Evet. Ekibin peşine tekrar takılıyorum. Aşağıda müzik var sevgili kayak severler. O yüzden kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.